Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yarın Genshin'e en sonunda ana etkinliğimiz geliyor ve bu ana etkinlikten bir adet ücretsiz 4 yıldızlı Liyue karakteri alabileceğiz. Dilediğimizi seçebileceğiz. Peki hangisi sizin hesabınıza daha uygun olur? Hangisi daha güçlü ve daha verimli olur diye soracak olursanız o zaman doğru yerdesiniz. Siz de hesabınıza göre veya oynadığınız karakterlere göre bir adet karakter önerisi yapmaya çalışacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Ayrıca arka plana çok takılmayın. Bazı değişiklikler yapılıyor. Sonrasında düzelecek o. Evet, önümüzde birbirinden farklı 10 adet karakter var. Bunların hepsine kısa kısa değiniyor olacağım. Ve her birinin hangi güçlü özelliği var, hangi karakterlerle güzel gider şeklinde değinerekten size elimden geldiğince güzel bir öneri yapmaya çalışacağım. O zaman sırasıyla başlayalım. İlk karakterimiz yeni 4 yıldızlı ateş karakteri olan Gaming. Gaming on-field bir karakter. Yani alanda durmayı seviyor ve yanındaki karakterleri de kendisine göre uygun olmasını istiyor. Gaming'in takımlarında genellikle ya bir su karakteri ya bir buz karakteri bulunduruyoruz ki onun sürekli erime veya buharlaşma reaksiyonu yapmasını sağlıyoruz. Karakterimiz E yeteneğiyle bir birime çarpıp havayı sıçrayıp havadan saldırıyı da ateş hasarı olarak gerçekleştirdiği için oldukça yüksek bir reaksiyon hasarı çıkartabiliyor. Ultisinde de aslancık etrafta koşturup kendisine geldikçe E yeteneğin bekleme süresini sıfırladığı için ardı ardına havadan saldırılar gerçekleştirip her bir havadan saldırıda reaksiyon da uygulayabilme şansınız oluyor. Çünkü aralıkları birazcık uzun oluyor tabi. Her sıçrayışınızda direkt E yeteneğin sıfırlanmıyor maalesef ki. Fakat bir 4 yıldızlıya göre oldukça güzel çarpanlara sahip. Takım yıldızı şart değil bu karaktere. Yani sıfır takım yıldızı ile beraber de rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Bu yüzden ben Gaming'i kesinlikle beğeniyorum. Fakat benim ilk 3 önereceğim karakter arasında şu anlık yok. Ha, bu arada ekstra bilgi vereyim. Şimdi sırada karaktere geçmeden önce. Elbette burada sizin sevdiğiniz, hoşunuza giden bir karakter varsa hesabınızda hiç yoktur, almak istiyorsunuzdur. Ya zaten bu videoyu izleyerekten kendi kafa karışıklığınızı gidermeye çalışırsınız. Ancak sevdiğinizi alın zaten doğrudan. Hani koleksiyon yapma gibi bir amacınız varsa doğrudan ona yönelmeniz sizin adınıza daha iyi olacaktır. Amaç eğlenmek zaten. Şimdi Yaoyao'ya geçiyoruz. Eğer ki doğa reaksiyonlarını seviyorsanız mutlaka almanız gereken bir karakter. Kesinlikle Yaoyao. Bunun sebebi alan dışından hem doğa uygulayabiliyor hem de sizi bir yandan iyileştirdiği için de hayatta kalmanızı da sağlıyor. Oldukça işlevsel bir karakter. Doğa karakterleri arasındaki en büyük sıkıntı genellikle alan dışından doğru düzgün doğa uygulayamaması oluyor. Ancak 4 yıldızlı olmasına rağmen Yaoyao bu sorunu çok iyi bir şekilde çözüyor. Hatta takımınızda aşırı çiçeklenme oynuyorsunuzdur. Alanda durması gereken karakter yoktur. Hop Yaoyao'ya geç, ultiyi aç, hem paso can bas hem de paso doğa uygulamayı devam et. Rakiplerin içinden reaksiyonuna geç. Harika bir karakter. Hani çiçeklenme olur, aşırı çiçeklenme olur, filizlenme olur, yayılma olur, hızlanma olur. Bu tarz reaksiyonların herhangi birisinde Yaoyao rahatlıkla dahil edebiliyorsunuz. İkinci doğa karakteri olarak da rahatlıkla koyup element bonusunu da açabilirsiniz takımınızda. Her türlü değer. Top 3'e girebilecek bir karakter Yaoyao. Her hesapta bulunması gereken karakterlerde bu 10 karakter arasında net top 3'e girer. Geçtik Yanfei'ye. Yine alanda durmayı seven, yanındaki karakterleri de kendisine göre isteyen bir on-field karakteri.
Ancak Yanfei'nin anlık hasarı gerçekten çok iyi. Bu karakterimiz Gaming'in aksine yüklü hasarları oynamayı seviyor. Normal saldırılarla kendi etrafında yük biriktiriyor. Bu yükleri yüklü saldırısıyla tek seferde kullanıp anlık bir hasar reaksiyon ile beraber çıkartabiliyor. Özellikle buharlaşma reaksiyonunda çok verimli oynayabildiği için alan dışından bir uygulayıcı karaktere ihtiyacınız var ancak Yanfei'nin verimli çalışabilmesi için. Xingqiu olur, Kokomi olur, Yelan olur, Furina olur. Bu tarz karakterlere eğer ki Yanfei'nin yanında oynarsanız bayağı sağlam hasar çıkartıyor. Üçüncü karakter ve dördüncü karakter tamamen sizin isteğinize göre kalıyor. Ancak bir su karakteri en azından şart Yanfei için. Yanfei'nin takım yıldızları elbette kendisini güçlendirmek adına 6. takım yıldızı çok güçlü. Ancak 4. takım yıldızında ise karakter bir kalkancı olarak da kullanılabildiği için hani sırf kalkan build'ine oynayanlar da oluyor. Bu da aklınızda bulunsun eğer ki kullanmak isterseniz diye. Fakat şunu belirteyim, Yanfei'de de takım yıldızı o kadar şart değil. Sadece birinci takım yıldızı birazcık fazla önem taşıyor. O da sekteye uğramadan rakiplerin üstünde rahat rahat yüklü saldırı yapabilmeniz için. Öteki türlü Yanfei gerçekten Zhongli'siz birazcık fazla sıkıntı yaşayabiliyor. Geldik Yunjin'e. Aslında anlatması çok basit bir karakter. Şöyle diyeyim. Normal saldırıya oynayan bir karakteriniz varsa Yunjin'i yanına atmanızla birlikte ona çok güzel bir destek sağlıyorsunuz. Örnek olarak Ayato, Yoimiya, Avari gibi karakterler verilebilir. Bunların yanına Yunjin'i atın. Aynı zamanda Yunjin'de takımınızda 6 da mı var? Hem normal saldırı hasar bonusu verirken bir de üstüne saldırı hızı verin. Takır tukur vurmalarını sağlayın. Harika bir destek. Demiş olduğum karakterlerle beraber zaten çok iyi gidiyor. Ancak siz farklı normal saldırı oynayan karakteriniz varsa hani Cyno gibi karakterlerle de yine kullanabilirsiniz. Tek şartımız normal saldırı oynayan bir karakterin yanına Yunjin'i koyabilmek. Yunjin'in takım yıldızı yine pek şart değil ancak 2 ve 6. takım yıldızı karakter için, takımı için güzel bir hasar farkı oluşturuyor. Şimdi geldik mızrakların gerçek tanrısına, Xiangling'e. Bir 4 yıldızlı ve ücretsiz karakter olmasına rağmen bu Xiangling neden bu kadar fazla güçlü diye övülüyor. Öncelikle bundan bahsedelim isterseniz. Sonra karakterin mantığından ötürü takım yıldızı bile almaya gidebilirsiniz. Xiangling'in kırık olmasını sağlayan şey aslında ultisi. Ultisi ne yapıyor? Sopasını çeviriyor, ateş hasarı verip duruyor çevresindekilere. Oldukça basit bir şey. Bunu çoğu karakterde yapabiliyoruz farklı elementlerle. Xiangling'in özel nesi var? Xiangling'in ultisinin iki kritik noktası var. Birincisi ICD yok. Yani rakiplerin üzerine her sopasını isabet ettirdiğinde ultisiyle birlikte reaksiyonu tetikleyebiliyor. Normalde biz karakterlerle beraber reaksiyonu tetikleyebilmek için ya yaklaşık 2,5 saniye beklememiz gerekiyor ya da 3 vuruş yapmamız gerekiyor ki işte buharlaşma, erime gibi reaksiyonları tekrardan tetikleyebilelim. Ancak Xiangling'in ultisi bu kuralı tamamen yok sayaraktan her dönüşü ve her vuruşunda buharlaşma uygulamaya devam ediyor. Bu yüzden her hasarı katlanmış oluyor aslında. En büyük avantajından birisi bu. İkinci kritik noktası ise ultisi snapshotlanabiliyor. Yani güçlendirmeleri korumaya devam ediyor ultisi bitene kadar. Bu ne anlama geliyor? En basit örneğini göstereyim, zaten anlayacaksınız. Bennett ile beraber ulti açtık. Ancak Bennett'in ultisinin süresi bitmek üzereyken Xiangling'le ulti açıyoruz.
Xiangling ile beraber ultiyi açarken Bennett'in o saldırı bonusundan faydalanmış olduğumuz için Bennett'in ultisi alandan çıkmış olsa da biz o saldırı bonusunu kaybetmiş olsak da Xiangling'in ultisi aynı hasarı vermeye devam eder. Yani saldırı bonusunu korumaya devam eder ve kullanır bunu. Bu yüzden bu da ayrı öteki avantajı. En azından Xiangling için şunu söyleyeyim. Takım yıldızı 4 olana kadar mutlaka takım yıldızı alın. 4. takım yıldızında da ultisinin süresini uzattığı için bayağı efektif oluyor. Çok da fazla güçlü oluyor. Toplam hasarı artıyor. Xiangling'e gitmeye her türlü değer. Takım yıldızına her türlü gitmeye değer. Tabi bu 10 karakter arasında eksik olan yoksa net top 3'te bu Xiangling. Net. Geldik Beidou'ya. E'si ile rakiplere karşı saldırı yaparaktan hem hasarı absorbe ediyor hem de bir yandan yüksek anlık hasar çıkartabiliyor. Ultisiyle de takım arkadaşlarına hem kalkan kazandırabiliyor hem de alan dışına elektrik hasarı vererek daha rahat reaksiyon tetiklemelerini sağlayabiliyor. Kesinlikle harika bir karakter yine Beidou. Elektrik uygulanması gereken herhangi bir takıma doğrudan dahil edebiliyorsunuz. Bu Alhaitham'ın, işte Nahida'nın yayılma takımları olur. İşte dilerseniz taser takımları, yani suyla beraber reaksiyon sokmuş olduğunuz takımlarda çok güzel gidiyor. İşte aşırı yükleme takımlarında Chevreuse ile beraber kullanıldığında çok yüksek hasar çıkartıyor. Kullanabileceğiniz birçok yöntem var. Ancak yeteneğini kullanmanız birazcık alışma süreci uzun sürebilir. Ancak ona alıştıktan sonra karakterin hasar potansiyeli ne kadar yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Kesinlikle öneririm yine Beidou'yu da. Fakat takım yıldızı 2 şart. Takım yıldızı 2 olmadan rakipler arasında elektrik sektirmesi maalesef ki olmuyor. Bu da eksik kalınca elektrik uygulaması çok zayıf kalıyor maalesef ki. Bu yüzden takım yıldızı 2 olması şart. Eğer ki takım yıldızı 2 yapamıyorsanız belki de başka bir karaktere yönlenebilirsiniz. Geldik Xinyan'a. İlk çıktığı vakitlerde normalde on-field DPS, yani alanda duran, kendisine göre karakterler isteyen bir DPS karakteri olarak kullanılırken şimdi ise genellikle rakiplerin fiziksel direncini kırmak amacıyla nadiren kullanılan bir karakter. Evet, Xinyan şu anki meta'ya göre fazla ölü. Bunun aslında iki temel sebebi var. Bir, çarpanları ve takım yıldızı özellikleri o kadar fazla iyi değil bir on-field DPS olabilmesi için. İki, hem yükseltme özellikleri hem takım yıldızı özellikleri karakteri fiziksel oyna diye bağırıyor. Ancak ateş elementinde olduğundan takımına iki element daha atmak zorunda kalıyor. Bunlar hani bir buz bir elektrik olacak şekilde. Ve sürekli olarak süper iletim yapamazsanız da bu sefer karakter daha da fazla geri düşüyor. Savaşta uzun süreli hasar çıkartamıyor da. Bu yüzden bunlar genel olarak dezavantajı. Hatta bu yüzden Xinyan'da genellikle ya ateş build'i kasmaya çalışıyorlar ya da türlü türlü farklı farklı şekiller deniyorlar. Genellikle fiziksel karakterlerin yanında direnç kırmak için de kullanılıyor. Hani ikinci ateş karakteri olaraktan. O yüzden Xinyan'ı şu an çok fazla öneremeyeceğim maalesef ki. Bu karakteri kesinlikle toparlamaları gerekiyor ama bana kalırsa. Geldik Chongyun'a. Şimdi Chongyun maalesef ki potansiyeli o kadar yüksek olan bir karakter değil. Bunun iki temel sebebi var. Sub DPS ancak alan dışından yeterince buz elementini uygulayamıyor.
Ve E yeteneğiyle birlikte kendi takım arkadaşlarının düz vuruşlarını buza çevirebiliyor. Bunu avantaj olarak da kullanabilenler var, dezavantaj olarak da düşebiliyor çoğu durumda. Yani şimdi takımınızda Xianyun varsa Chongyun E'si ile düz vuruşlarınızı buz yapıp havadan saldırıyla erimeye oynayabiliyorsunuz mesela. Şu an yeni çıkmış olan bir özellik sayesinde, Xianyun'un özelliği sayesinde. Ancak bunun dışında kimi karakterlerin yanında o kadar verimsiz oluyor ki maalesef ki onların kombolarını tamamen alt üst edebiliyor da. Hani National dediğimiz takımda Chongyun, Xiangling, Xingqiu, Bennett takımında rahatlıkla oynayabiliyorsunuz ve yüksek hasar çıkartabiliyorsunuz. Veya Diluc'un yanına atarak da onunla beraber yine oynayabilme şansınız da oluyor. Fakat takım tercihi bayağı bir kısıtlı. O yüzden çok fazla önerebildiğim bir karakter değil. Eğer ki kritik olan takım yıldızlarını öğrenmek istiyorsanız ikinci takım yıldızı bekleme süresinde azalma sağladığı için daha hızlı yetenek kullanabileceğinizden ötürü alan içerisinde iyi gidiyor. 6. takım yıldızı özelliğinde de ultisinde yüksek bir anlık hasar çıkarmasına ekstra bir katkı sağlıyor. Zaten ultisiyle güzel vurabilen bir karakter Chongyun. Hani denemek isterseniz de 6. takım yıldızını alıp daha anlık bir hasarı oynayabilirsiniz. Sırada ücretsiz bir şekilde kostümünü de elde edebileceğimiz Xingqiu var. Bu arada kostüm konusunda detay vereyim. Kostümü alabilirsiniz. Karakteri çok sonradan da alsanız olur. Hesabınızda yoksa da o kostüm hesabınızda durmayı devam eder. Karakteri elde ettiğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi Xingqiu'nun şöyle güzel avantajları var. Oyunda maalesef ki alan dışından su uygulayıcı karakter pek yok. Hele ki güzel uygulayan neredeyse hiç yok. Bu yüzden hani Furina, Kokomi gibi karakterlere sahip değilseniz Barbara gibi bir karaktere kalmanızı da ben açıkçası istemem. Çünkü Barbara'nın su uygulaması bayağı kötü. Eğer ki gerçekten güzel bir su uygulaması istiyorsanız ki çoğu takımda zaten su karakterine ihtiyaç duyuyoruz. Xingqiu bu açığı tek başına çok güzel bir şekilde kapatıyor. Bunun temel sebebi elbette ultisinden gelen alan dışından normal saldırılarla tetikleyebileceğiniz yağmur kılıçları. Ama ikinci bir sebebi de var. Çevresinde dönen o yağmur kılıçları da size yine ekstradan bir su uygulaması kazandırıyor. Hani burada Hu Tao olur, Xiangling olur, Yoimiya olur, Alhaitham olur, Nahida olur, Kuki olur, herhangi bir su gereken reaksiyon olur. Rahatlıkla Xingqiu'yu dahil edebiliyorsunuz. Harika bir sub DPS karakter. Kesinlikle de pişman olmazsınız. Oyunun başından beri oynadığım karakterlerden birisi Xingqiu. İlk çıkan 4 yıldız karakterlerimden biriydi hatta bu. Ve oynarken hiç pişman olmadım. Kastığıma da pişman olmadım. Çok iyi götürdü beni. Net değer. Top 3'te net yer alıyor Xingqiu'da. Geldik Ningguang'a. Ningguang yine on-field DPS olan bir karakterimiz. Yanındaki karakterlere kendisine göre istiyor. Fakat Ningguang birazcık şu an geri planda kalmış olan bir karakter. Hani kısıtlı. Takım tercihi birazcık fazla kısıtlı olabiliyor. İkinci toprak karakterini istiyor. O da yetmiyor. İşte alan dışından size sürekli destek sağlayabilecek bir karaktere daha ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden Ningguang'ın takımlarını kurarken yani ya Zhongli ya Noelle'i, işte Gorou gibi bir karakteri takımına atmanız gerekiyor. Bir de alan dışından element uygulayabilen ya da en azından size sürekli destek sağlayabilecek bir karaktere ihtiyacınız oluyor.
Kimi zaman Ningguang'ın hasarı tek başına yeterli olmayabiliyor. Bu yüzden hani Xiangling gibi bir karakteri de yanına atmanız gerekebiliyor. O yüzden ben Ningguang çok fazla öneremiyorum. Hani yine oynayan oynar. Takım yıldızı 6 ile beraber çok güzel tek atabiliyor yüklü saldırısıyla. Hem normal saldırı hem yüklü saldırı oynuyor aynı Yanfei gibi. Ancak reaksiyon tetikleyemeyen versiyon diyelim Ningguang için. Bir de Ningguang'ın çok kritik olan bir durumu var. Takım yıldızı bir açık değilse bu karakter hiç iş yapamıyor neredeyse. Birinci takım yıldızı ile beraber düz vuruşlara alan saldırısı yapmaya başlıyor. Bunu açmazsanız sadece tekli hedeflere vuruş yaptığınız için çoklu hedeflerde çok sıkıntı çekersiniz. Aman dikkat, birinci takım yıldızı mutlaka gerekiyor buna. 10 karakteri de değindik. Top 3'e girmiş olan karakterleri de ben size söyledim zaten. Hesabınızda yoksa Xingqiu ve Yaoyao'yu mutlaka elde edin derim ben. Bunlar çok değerli karakterler. Xiangling'in takım yıldızı eksikse yine alabilirsiniz. Ancak bende zaten bu karakterler var. Takım yıldızlarını istemiyorum diyorsanız da Beidou'yu da almaya yönelebilirsiniz bana kalırsa. O da çok iyi işlevsellik gösterecektir. Xingqiu için takım yıldızı söylemek gerekirse karakterin 6. takım yıldızına çıkana kadar enerji yüklemesinde birazcık sorun yaşayabilirsiniz ama 6'dan sonra sizi inanılmaz rahatlatıyor. Kendi hasarı da bayağı bir yükselmiş oluyor. Tabi 6'dan önce ikinci takım yıldızı özelliği de yine Xingqiu için çok ama çok değerli. Yine açabiliyorsanız onu da açın derim ben. Yaoyao'nun sadece birinci takım yıldızı açmanız yeterli. Yani Yaoyao için o kadar büyük bir şarta da ihtiyacınız yok. O açıdan oldukça basit. Evet, top 3 karakteri de söyledim. Önerdiğim karakterlerden de bahsettim. Genel olarak karakterlerin artısına eksisine değinmeye çalıştım hızlı bir şekilde. En hızlı bu kadar oldu. Karakterlerin rehberleri zaten güncel bir şekilde kanalda var. Dilediğiniz gibi gidip bakıp hani yadigar önerisi de alabilirsiniz, takım önerisi de alabilirsiniz. O zaman hepinizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.